Lehim pota makinesi kullanımı şöyle oluyor. Elimizde konveyörümüz var. Bundan elimizde üç dört adet mevcut. Ee, şu bölmeye flux koyuyoruz. Burası pneumatik sistemle çalışıyor, hava ile çalışıyor. Burada e, P C B'nin boyutlarına göre ayarlıyoruz tırnakları. P C B burada görüyor. Buradaki flux'ı açıyor. Daha sonra buradan kendisi konveyörü çekiyor. P C B'miz burada flux'la yıkanıyor. Altı. Daha sonra burada infrared'den geçiyor. Kurutuluyor. Daha sonra burada e, dalga lehim şelalesi oluşuyor. Şu an burada e, kırk kiloya yakın kırk kiloya yakın lehim bulunmakta. Kurşunsuz lehim. Daha sonra burada pinler e, sıfıra sıfır teğetle geçiyor. Konveyör yine devam ediyor. Burada fanlar açılıyor P C B geçtiğinde. Soğutuyor. Buradan konveyörümüzü elimizle alabiliyoruz.